Arabistan basını Fenerbahçe'nin 32 yaşındaki hücum oyuncusu için bu hafta El Nasr'la yeniden görüşeceğini ve bu büyük transferin olumlu sonuçlanacağını duyurdu deniliyor haberde ve Fenerbahçe ile yine devam ediyor. Fotomaç gazetesi tam sayfa Fenerbahçe'yi ele almış bugün. Fenerbahçe yüzyılın transferi için kollarını sıvadı. Tam bir hücum canavarı deniyor Joao Felix için. Felix hücumun her bölgesinde forma giyebilen bir yıldız. Asıl mevkisi forvet arkası olsa da forvet ve sol kanatta da görev yapabiliyor. 24 yaşında olmasına rağmen Portekiz milli takımının formasını 39 kez giydi. 8 kez fileleri havalandırdı deniliyor. Fotomaç gazetesinin tam sayfadan gördüğü Fenerbahçe'deki transfer çalışmalarına dair haberinde. Mourinho 24 yaşındaki Portekizli hücumcu için Mendes'le görüştü deniliyor haberde. Barcelona Felix'i kiralamazsa Kanarya Atletico Madrid'le masaya oturup kiralık teklif sunacak bilgisine, ifadesine yer verilmiş. Fenerbahçe'nin yeni sezona oldukça iddialı girmeyi hedeflediği ve takımı Mourinho'ya emanet eden Fenerbahçe transfer çalışmalarının yoğun bir şekilde sürdüğü de belirtiliyor. Teknik direktör Simeone ile arası kötü başlığının altında neler var? Mourinho'nun vatandaşı Felix'i kiralık olarak Fenerbahçe'ye getirmek istediği iddia edildi. Mourinho'nun bu transferin olasılığı hakkında Mendes'le görüştü ve Felix'in transferinin gerçekleşmesine Barcelona'da forma giyememesi halinde olumlu bakacağı aktarıldı ifadesiyle de haber devam ediyor Fotomaç gazetesinde. Yazılı basında 3. durağımıza geçelim sevgili seyirciler.